Resulüm, sen ve beraberindeki tövbe eden müminlerle birlikte sana emredildiği gibi dosdoğru hareket et. Sakın haddi aşmayın. Zira Allah yaptığınız her şeyi görmektedir. Hud Suresi yüz on ikinci ayet. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere doğru yolda yürüyenler yok mu? İşte onların yanına melekler inip hiç endişe etmeyin, hiç üzülmeyin ve size vaat edilen cennetle sevinin derler. Dünya hayatında da ahirette de biz sizin dostunuzuz. Orada sizin canınızın çektiği her şey Gafur ve Rahim, affı, merhameti ve ihsanı bol olan Allah tarafından bir ikram olarak sizindir. Fussilet Suresi otuz ila otuz ikinci ayetler. İslam'ın ortaya koyduğu dünya görüşü ve hayat anlayışında durağanlığa yer yoktur. İnsandan toprağa, eşyadan zamana her şey aktiftir. Mesela İslam, ferdin salih amel yapma konusunda sürekli gereken en önemli konularsa imana ait esaslardır. Bunun için biz dualarımızda her zaman Rabbimiz ilmimizi, imanımızı ve yakinimizi ziyadeleştir diyoruz. Bu itibarla bir mümin bazen kitaplara müracaat ederek, bazen Selef-i Salihinin bereketli hayatlarını mütalaa ederek, bazen tefekkürle, bazen sohbeti cananla, bazen de evrad-ı ezkarla sürekli imanını canlı tutma ve yakinini artırma peşinde olmalıdır. Mesela El-Kulûbut Dariya'daki dualara yoğunlaşma, onların derinliğine birazcık vakıf olma bile insana çok farklı ufuklar açacaktır. Esasında canlı, zinde ve aktif olma, İslam aleminin son birkaç asırdan beri maruz kaldığı asırlık problemlerin çözülebilmesi, onlarla hesaplaşılması ve inanan gönüllerin ezilmeden, vesayete girmeden mevcudiyetlerini devam ettirebilmeleri adına çok önemlidir. Maalesef Müslümanlar birkaç asırdan beri bu heyecan ve canlılığı kaybettiğinden, daha önce sahip oldukları dünya muvazenesindeki denge unsuru olma konumunu koruyamamış, dolayısıyla önce zimamdarlığı yitirmiş, sonra da siyasi, kültürel, iktisadi değişik vesayetler altına girmiştir. Hazreti Pir, işte ey iki hayatın ruhu hükmünde olan İslamiyet'i bırakan iki ayaklı mezar müteharrik bedbahtlar! Gelen neslin kapısında durmayınız, mezar sizi bekliyor, çekiliniz. Ta ki hakikati İslamiye'yi hakkıyla kainat üzerinde temevvüç saz edecek, dalgalandıracak olan nesli cedid gelsin sözleriyle bu hakikate dikkat çekmiştir.
Zira bu son ve evrensel din, partal insan, bayat düşünce ve dun himmetle temsil edilemez. Bundan dolayıdır ki Hazreti Bediüzzaman, gelecek nesle kötü örnek olacak heyecan fakiri, uyuşuk ruhların kenara çekilmelerini istemiştir. Ta ki onlardan sonra gelecek olan aktif ve canlı nesil, almaları gerekli olan şekli alsın ve yapmaları gerekli olan işleri yapsınlar. Evet, kötü örnek olmama çok önemlidir. Ben burada atalarımızı mesavileriyle yad etme günahına girmek istemem. Fakat müsaadenizle bir hakikati dillendirme zaruretine binaen şu hususu ifade edeyim. Bizim bugünkü durağan ve pasif halimizin arkasında bir yönüyle babalarımız, analarımız, dedelerimiz ve ninelerimiz vardır. Onların hatalarının arkasında da onlardan önceki büyüklerin vebali vardır. Vakıa onlar, Allah'a inanmaları ve ibadetlerini eda etmeleri açısından üzerlerine düşeni yapmışlardır. Fakat hadiseleri değerlendirmede basit düşünce kalıplarını aşamadıkları ve çağı yorumlamada asrın idrak ufkunu yakalayamadıklarından ötürü hem düşünce hem de aksiyon hayatımız adına kupkuru ve kurak bir dönemin yaşanmasına sebep olmuşlardır. Bu açıdan biz kendimize bir yönüyle zayi olmuş nesiller nazarıyla bakabiliriz. Zira kendi çağımızın idrak ufkuna göre yetiştirilmediğimizden geleceğin emanetçileri olma vasfını kazanamadık, dümende olamadık. Dolayısıyla da bize hep kürek çektirdiler. Sosyolojik olarak meseleye bakıldığında siz devletler muvazenesinde ya dümende olursunuz ya da kürek mahkumu olarak yaşarsınız. Ortası yoktur bu meselenin. Evet, hakim değilseniz mahkum olarak hayatınızı sürdürmek zorunda kalırsınız. Farklı bir ifadeyle söyleyecek olursak, siz ya yeryüzünde muvazene unsuru olursunuz ya da başkalarının çizdiği sınırlar içinde hayatınızı sürdürürsünüz. Muvazeneyi belirleyen siz olursanız belirleyici olursunuz. Aksi halde ise belirlenen damgasını yersiniz. Belirlenmekse esaret demektir. Yani boynu tasmalı, ayağı prangalı bir köle durumuna düşmek demektir. Esasında bu halin Afrika'da derdest edilip batıya götürülen kölelerin halinden bir farkı yoktur. Maalesef birkaç asırdan beri biz Müslümanların hali işte budur. Yeterli temsil ortaya konulamadığından ötürü böyle bir duruma duçar olmaysa, esasında İslam'ın itibar ve şerefini koruyamama ve Müslümanlığın küçük görülmesine yol açma demektir. Denilebilir ki bu hali pürmelaliniz yüzünden İslam hor ve hakir görülüyorsa, böyle bir hakarete sebebiyet verdiğinizden dolayı siz de Allah nezdinde o ölçüde hakir sayılırsınız. Bu itibarladır ki ne yapıp edip yeniden layık olduğunuz makamı elde etmeniz gerekir.
Bunun için de insan hep şahikaları hedeflemeli, âli himmet olmalı ve sürekli çıtayı yüksek tutmaya çalışmalıdır. Allah Celle Celaluhu insana bir irade vermiştir. İnsan ne hayvandır ne de cansız bir varlık. İnsan şart-ı adi planında iradesinin hakkını verdiği ve Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu güç ve kuvveti randımanlı olarak kullandığı vakit, Allah'ın izniyle bütün yeryüzüne diriliş solukları üfleyebilir. Nasreddin Hoca misali iradesiyle bütün denizleri mayalayıp yoğurt haline getirebilir. İradeler bilendiği ve başkalarının meşaleleri tutuşturulduğu zaman bütün dünya bir şölen yeri gibi aydınlatılabilir. İsterseniz asr-ı saadete bir de bu açıdan bakın. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç asra sığmayacak işleri yirmi üç yıla sığdırmamış mıdır? Seyyidina Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yirmi bin insanla iki tane süper devletin hakkından gelmemiş midir? Ayrıca o bu süre zarfında on bir tane irtidat hadisesiyle yaka paça olmuştur. Öyle ki bunlardan sadece birisi olan Müseylemetül Kezzab, ülkemizde senelerdir halledilemeyen bir terör örgütünün gücünün on katına sahiptir. İşte Hazreti Ebu Bekir, iradesinin hakkını vererek Allah'ın izni ve inayetiyle bütün bu problemlerin üstesinden gelmiştir ki onun bu durumu canlı ve aktif olmaya çarpıcı bir misaldir. Aktif ve zinde kalmanın esasları ile alakalı olarak özetle şu hususlar da zikredilebilir. Herkese yürüyebileceği bir yol gösterilmesi, bir alan tanınması ve senin işin şudur denilmesi, insanları aktif tutma adına önemli faktörlerden birisidir. İnsan enaniyetten sıyrılsa ve umum heyet adına hareket etse bile, yine de psikolojik olarak kendi yaptığı işin çerçevesini ve ulaştığı noktayı bilmek ister. Ortaya koyduğu sayu gayretle takdir edilme de insandaki aşk-ı şevki kamçılar. Bazıları değişik başarılar elde ettikçe işin içine enaniyetlerini karıştırsalar bile, burada yapılması gereken usulü ve üslubunca onları ihlas düşüncesine yönlendirmek olmalıdır. Öte yandan başkalarının dirilişine yardım ederseniz aynı zamanda diri kalmanıza da yardım etmiş olursunuz. Alemi dirilten bir insanın kendisinin ölü kalması düşünülemez. Çünkü siz birilerini ayağa kaldırır, onlara start verir ve bir maratoncu gibi koşmalarını sağlarsanız, onlar koşarken siz geride durup onlara bakmazsınız.
İtibari bir hattan ibaret olan zamanın gerçek kıymetinin bilinmesi de aktif ve canlı kalma adına çok önemlidir. Biz uzun bir süre zamanın kendisinin de bir kıymete tekabül ettiğinin farkına varamamışız. Fakat esasında o, iyi değerlendirilebildiği takdirde kendisiyle cennetin kazanıldığı eşsiz bir hazinedir. Evet, iyi değerlendirilebildiği takdirde kısa ve dar bir zaman aralığı içinde insan zamansızlığa açılır ve onunla ebediyeti kazanır. Bu açıdan zamanın zati değerinin bilinmesi, bilinip onun her anına salih amel ve aksiyonla hayat üflenmesi, aktif ve canlı bir hizmet hayatı için olmazsa olmaz bir esastır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Efendim, bugün de nasip oldu ve Radyo Cihan'da Hikmet Penceresi programıyla huzurlarınızdayız. Ayet-i Kerime mealleriyle başladık programımıza Hud suresinden ve Fussilet suresinden. Hemen peşinden ilk bölümümüzü Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin düşünceleriyle değerlendirdik. Kendilerinin son eseri Buhranlı Günler ve Ümit Atlasımız isimli kitabı açtık ve buradan Aktif ve Canlı Hizmet Hayatı başlıklı makaleyi istifadelerinize sunduk. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de senden razı olmaz mı? Sen Hakk'ın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet kılsan Allah ecrin vermez mi? Variyetin mahveyle, Esmaullah'ı söyle, bu canı kurban eyle, Mevla kabul etmez mi? Şer-i şerif yolunda, peygamberin halinde, Allah desen dilinde, bin kez halin sormaz mı? Derd ile cangahından canan diye çağırsan, derden derman ederler, yaran merham vurmaz mı? Sular gibi çağlasan, Yakup gibi ağlasan, ciğergahında ağlasan ahvalini sormaz mı? Derde dermandır bu dert, dertliyi sever Samet. Dermandır derde hat, fazlı seni bulmaz mı? Büyük nimettir iman, bize Allah'tan ihsan. Bu tevhidin kıymeti cennetleri almaz mı? Lütfiya yari gözle canu gönülden sızla. Dergaha dönder yüzün, duan kabul olmaz mı?
Kimden gelirse gelsin, sıkılmalar, sıkıntılar, insanı sıkmalar, olgunlaşmanın en önemli yollarındandır. Öyle olmasaydı Allah en sevdiği ibadını adeta bir hamur teknesinde yoğurduğu gibi yoğurmaz veya yoğrulmalarına meydan vermezdi. Bir pozitif yönden yapılan müsbet işler, müsbet hareketler, bunlar insanın özünü bulmasına vesile oluyor. İnsan kendi oluyor. Yani ahsen-i takvime mazhariyetin hususiyetleriyle serfiraz oluyor. Murad-ı ilahiye uygun bir yol takip ediyor. Allah onun muradı oluyor, o da Allah'ın muradı oluyor. Allah ona bakıyor, onunla varlığa bakıyor. Bir de böyle negatif yönden tazikler, ezilmeler, sıkıntılar, bir yönüyle arzumuza göre yaşama imkanlarından mahrum bırakılmalar. Orada da Cenab-ı Hakk'ın muradı sübhanesini arzularımıza tercih etmemiz lazım. Sabah akşam insanlığın iftihar tablosunun virdü zeban ettiği ve bize de virdü zeban emaneti olarak tevdi buyurduğu Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin Rasula Nebiyya. Rabbimizden Rabb olarak razı olduk. Radiyallahu anhum ve radu an. Siz razıysanız ondan, ondan gelen her şeyden belli ki o da sizden razı. İçinizde ondan gelen şeylere karşı rıza duygusu yoksa derin derin düşünmek lazım.
Rıza tedelli yoluyla gelir. O razı ise sizin içinizde de onun takdiratına, tayinatına karşı rıza duygusu oluşur. Ezilseniz de, preslenseniz de hep radina billahi rabba dersiniz. Ve bil İslami dina sistem olarak Allah'ın vazettiği kanunlar mecmuası, vaz-ı ilahi, insanların hür iradeleriyle ihtiyar edip yaşama sistemi haline getirdikleri kanunlar mecmuası. Din, hayatın hayatı, hem nuru hem esası, ihya-i dinle olur bu milletin ihyası diyor Piri Mugan, Şem'i Taban. Ve bil İslam-ı dine, din olarak, sistem olarak falan felsefecinin, filan düşünürün, falan mütefekkirin, filan ideologun o mevzudaki mütalaları değil. Diyeceğiniz, edeceğiniz, yapacağınız her şey sizi yanıltmayan en sağlam kaynak, temelde belki ilahi dinamikler diyebilirsiniz, dinin temel dinamikleri diyebilirsiniz. Kadimden bu yana İhtine sıratel müstakim sıratel lezîne en'amte hakikatinin altında bulunan nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, onların yolu, yöntemi diyebileceğimiz bu kanunlar mecmuasına ona da razı olmak lazım. Ve bil İslam-ı dina. Ona razı olunursa insan başka tarafta problemlerini çözme adına çareler aramaz. Reçete bellidir. Reçete belliyse şayet bir de şunu denesem, bir de şunu denesem, bir de şunu denesen insanı deneme tahtası haline gelir, getirir. Denemeye tabi tutulan bir ma- mahluk değildir insan. Özür dilerim, fare değildir, maymun değildir. Allah Celle Celaluhu hilkat meselesini onunla alakalı ele alırken لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Ben azamet ve kibriyama yemin ederim ki insanı ahseni takvime mazhar olarak yarattım ben. Bir mirat-ı mücelle olarak yarattım. İnsan öyle bir varlıktır ki Allah o aynada mütecelli, öyle bir mazhardır ki Allah o aynada mütezahirdir. Bu da biraz felsefecilerin, zuhuriye felsefecilerin düşünce tarzına göre bir ifade tarzı oldu. Yanlış olduysa Allah affetsin.
Ve bi Muhammedin Rasula Nebiye tabiri de var. Bir yönüyle mütekellim maal gayr azamet nuruyla ifade edildiğinde değişik dua mecmualarında o zaman Rasula deniyor. Mütekellim maal gayr, mütekellim vahde ile ifade edildiğinde Nebiye deniyor. Orada ince bir nükte var. Herkesi çok alakadar etmez. Erbabının bileceği bir şey biraz. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem isterseniz Rasulen Nebiyya diyebilirsiniz. Peygamber olarak, elçi olarak Allah'la aramızdaki vasıta, kalbimizle Allah arasındaki engelleri bertaraf etmek suretiyle gönüllerin Allah'la buluşmasını sağlayan en doğru elçi, en doğru vasıta demek. Resul, Nebi, gayipten haber veren, metafizik mülahazalarla bir yönüyle sizin fiziki dünyanıza ayrı bir derinlik, ayrı bir buğut kazandıran insan demek. Resul açıktan açığa sizin de anlayabileceğiniz şekilde ilahi mesajı size sunmak suretiyle sizi rehbersizlikten, yöntemsizlikten, reçetesizlikten kurtaran insan demektir. İnsan yapacağı her şeyi işte o İslam'ın temel disiplinlerine göre doğru sözlü, doğru halli, doğru beyanlı, doğru davranışlı olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin beyanına göre, ifadelerine göre yapacağı her şeyi onlarla test etmeli, ona göre yapmalı. Aklın da bir dehli vardır burada. Fakat en önemli fonksiyonu aklın işte o temel kaynakları anlamadır yani. Edille-i, şer'iyeyi, asliyeyi anlamadır. Edille-i, şer'iyeyi, asliyede kitap, sünnet, icma-i ümmet ve kıyas-ı fukaha.
Hikmet Penceresi kısa bir aradan sonra devam edecek.